Peki bu açıdan baktığımızda Covid-19 tabii ki buyurun.
Serdar Bey, çok çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki lütfen.
Ya sunumda şeyden stratejik düşünme ve taktikle alakalı bir şeyler yazmış. Aslında ben ikisinin tam olarak farkının, yani ne anlatmak istediğinizi anlayamadım.
Evet, evet.
Hani taktik ve stratejik düşünme arasında nasıl bir fark var? Nasıl düşünmeliyiz?
Tabii tabii. Yani mükemmel. Stratejik düşünmeyle kastettiğimiz yarını yaratmak. İsterseniz İbrahim Bey biraz sonra ben bu cevaba zaten Martin Lindstrom 11 Eylül'e yanıt vereceğim. Ben 11 Eylül'de anlatayım size. 11 Eylül'e bir gidelim.
Tamam.
O zaman daha iyi anlayacaksınız. Yani taktik dediğimiz kısım işin stratejiden uzak, daha çok günlük kısım, günlük kararlar sevgili İbrahim Bey. Ama yani yarına kendimizi koymamak, yani 2030'u düşünmemek, 2040'ı düşünmemek, sadece 2021'i bir anda Wuhan'da işte yarasalardan çıkan bir mikrop ve bu mikropla nasıl mücadele, bu işin taktik tarafı. Ama bu virüs üzerinden nasıl bir 2030, nasıl bir 2040, işte o işin stratejik tarafı. Ve onu anlamak için İbrahim Bey bir kere sorunuz için sonsuz teşekkür ederim. %100 son derece yerinde. Şimdi sizi zaten 11 Eylül'e götüreceğim. Ben götürmeyeceğim. Martin Lindstrom götürecek ve orada 11 Eylül'e ilişkin o stratejik durumu anladığımız zaman zaten bugünü de sanıyorum daha iyi birlikte değerlendireceğiz. Ama ne olur üzerinden yine birlikte tartışalım beraber.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim İbrahim Bey. Şimdi değerli İbrahim Bey'in sorusunda olduğu yine platform üzerinden ilerleyecek olursak karşımızda yapay zeka, bu anlamda Big Data, blockchain teknolojisi, tüm bunlar dijital bir ekonomide. Tabii tüm bunları yaparken, size anlatırken de biraz önce çok kıymetli İbrahim Bey sorusunu cevaplarken ki kullandığım gibi anlattıklarımın tamamı kaynaklar, yayınlar, araştırmalar, yani bilimsel çalışmalar üzerinden. Yoksa bunların hiçbiri ne benim şahsi görüşüm ne şahsi kanaatim. Zaten böyle bir şey olamaz. Mehmet Hocam da ben de bilim insanları olarak hiçbir zaman kürsümüzde kendi görüşlerimizi asla sunmamışızdır. Çünkü burada asıl olan tümüyle bilimin gerçekleriyle, bilimin verdiği kaynaklarla sizinle ne yapmak, konuşmak ve bu kaynaklara atıfta bulunarak sizleri bilgilendirmek. İşte bu anlamda baktığımızda biz buna yeni dijital dönüşüm ofisleri diyoruz. Yani biraz önce İbrahim Bey'e söylemiş olduğum bu stratejileri geliştirecek olan dijital dönüşüm ofislerinde realizm nedir biliyor musunuz? Realizm sadece mevcut durumu ve yalnızca olanı veri kabul etmek değildir. İşte vizyon rekabeti ve vizyon yönetimi dediğimiz bu.
Eğer dersek mevcut, sadece bugünü anlayabiliriz ve bugünü nasıl anlamamızı istiyorlarsa da öyle yorumlarız. Neyle? Biraz önce anlattığım taktik kararlarla. Yani sadece olanı tanımak, biz ona bilimde mutlak determinizm diyoruz. Bu mutlak determinizmin vizyon yetersizliği arkasında sadece pazarda mevcut rekabet ve paylaşım düzenini kabullenmekten ibarettir. Yani sadece mevcut durumu kabullenmektir. Ama bunu değiştirmek istiyorsak tıpkı George Orwell'ın 84 romanında olduğu gibi, tıpkı o romana atıf yapan Apple'ın Steve Jobs'ın ilk reklamında olduğu gibi bir düzeni bozmaya, mevcut olan paylaşım düzenini, yani IBM ve Microsoft'un kurmuş olduğu o paylaşım düzenini nasıl yıkan bir Apple varsa, işte o anlayışla baktığımızda yeni dijital dünya kurgusunda statükocu realizm yerine vizyon yönetimi, yani Apple orada Steve Jobs vizyon yönetimi yapmıştır. Vizyon rekabeti, yani statükocu bir realizmle mevcut paylaşım düzenini kabullenmemiştir. İşte biz de piyasa ve rekabet koşullarında Turkcell ya da Paycell olarak ya da tüm konuyla ilgili şirketler olarak olması gerekeni dışlarsak yarın elimizdeki mevcut olanı ve mevcut konumu da kaybederiz. Bu bölgemiz için, ülkemiz için, tüm coğrafyalar için de geçerli. Yani biz olması gerekeni değil, mevcutu koruyalım dersek, mevcutu korumaya kalkarsanız yarın mevcutu da kaybedersiniz, olması gerekeni yaratamazsanız. Şimdi işte bu noktada sevgili İbrahim Bey'in sorusunu yanıtlamak için hemen biyolojiye gelmek istiyorum. Evet, yine Martin Lindström'un gerçekten New York Times'a göre en çok satanlar listesinde bir numara olan kitabın sahibi. Ve bu kitabın bir de biyolojinin koronavirüs sonrasındaki gerçekleriyle yorumlandığı yeni bir eseri daha çıktı. Benim o eserden ve konuyla ilgili yazılan çizilen bütün araştırmalardan yorumladığım ve anladığımı şimdi sizlere arz edeceğim. Şunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Biyolojik, virüstük, virütik bir salgın sonrasında kurulan yeni bir dijital dünya düzeniyle karşı karşıyayız. Ve yeni dünya düzenine geçiş adeta biyolojik virütik bir salgınla oluyor ve salgın 21. yüzyıla kadar insanlığın oluşan tüm birikimlerini siliyor. Biraz sonra göstereceğim size. Ve sosyolojiyi, davranışları, yaşam tarzımızı değiştiren yepyeni bir dünya bizi bekliyor.